Hepinize merhaba çocuklar. Merhaba Kıvanç. Yavaş devrileceksin, kamera düşecek.
Merhaba.
Vurma, evet tamam ama vurma, tamam mı?
Merhaba.
Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte tamam.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Kıvanç?
Benim ablam el buraya.
Ee, benim parmağımı bugün e, Kıvanç tedavi edecek. Bakalım yapabilecek mi arkadaşlar? Siz de fark etmiş olabilirsiniz. Bir tane daha videoda böyleydim. Belki görmemişsinizdir. Benim parmağıma arkadaşlar bir sorun çıktı. Ellerim çok kötü egzama oldu. Böyle kenarlarında soyulmalar gerçekleşti. Yaralanmalar, kızarmalar, kaşınma. Biz doktora gittik, egzamaymış. Benim bu parmağım iyice ileri gitti böyle. Kenarı çok fazla soyuldu. Yani resmen bütün katmanları soyuldu ve kanadı. O yüzden bunu ben sarıyordum. Şimdi Kıvanç ona yardım edecek bana, değil mi?
Ee,
Bir de benim şansım arkadaşlar. Bakın parmaklarıma hepsi soyulmuş, gözükmüyordur. Burama da arkadaşlar geçen gün Kıvanç'a maske yaparken zımba battı arkadaşlar. İki elimin acısıyla. Şimdi bunu açalım. Bu artık biraz kirlendi. Her gün yeniliyorum çünkü uyurken bazen takıyorum, bazen takmıyorum. Sabah kalkınca yapıyorum çünkü yüzümü yıkarken bant ıslanıyor. Biraz çıkarması zor. Kıvanç çıkar hadi.
hayır.
Hadi ay acıyor. Madem sen yapacaksın çıkar bunu. Bakalım çıkarabilecek mi? Çıkar.
Yok.
Çıkaramaz mısın? O zaman arkadaşlar ay çok acıyor. Şöyle arkadaşlar gözüküyor mu? Bunu çöpe atalım. Çöpümüzü gösterelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar bakın çöpümüz.
Ben güzel.
Böyle içinde çöpler var.
Ben güzel.
Kamerayı düşüreceksin çocuğum, yavaş ol biraz.
Ben güzel.
Evet, çöpümüz böyle arkadaşlar.
Bak.
Evet, içinde çöpler var. Buraya koyalım çöpümüzü. O zaman arkadaşlar burada eczane poşetimiz var. Bunun içinde pamuğumuz var. Tedavi yapacağız. Şöyle bir bandımız var. Ve sargı bezim vardı benim burada. Nerede?
Evet.
Gördün mü Kıvanç? Nereye koydum? Buraya mı? Şurada arkadaşlar normalde bunun biz şeyini aldık. Şunun gibi. Ben biraz kopardım bunun için. Bu bana bir...
Aziz diş.
Tamam. Arkadaşlar Kıvanç'ın bir sıkıntısı çıktı. Devam edelim. Usta benim şu an elim aşırı acıyor. Şimdi burada pamuğumuz var. Kıvanç önce pamukla ilaç süreceksin, tamam mı?
Tamam.
Birazcık pamuk alalım. Ay, al pamuğu. Bu kadar yeter. Pamuğu al. Yumuşak mı? Göster kameraya da.
Evet.
Nerede o ilaç?
Gayet.
Bu.
Mama yumuk.
Evet.
Mamuk.
İlacımızı alalım. Şimdi bu böyle arkadaşlar, ben bu ilacı hiç sevmiyorum. Kan gibi.
Hmm. Şu kadar yeter. Bu kadar. Ay elime geldi. Ah! Dur şunu hemen kapatmamız gerekiyor bir yerlere dağılmadan. Yoksa aşırı kötü. Boyar ve çıkmaz. Hı. Şimdi Kıvanç bu pamuğu alıp benim parmağıma yapacaksın.
Yok.
Yapam yapmayacağım mı?
Yes.
Korktun mu? Kıvanç.
Ya ya ben ya bela.
Tamam al pamuğu. Burasından tut. Elim boya olur. Boya olur diyorum sanki boya. Kameraya da göstererek yapalım ama bekle. Kamerayı aşağı indirelim şimdilik. Arkadaşlar bakın. Hadi yap elime şimdi. Bu parmağıma. Serçe parmağımı yapıyor. Aferin sana. Çok teşekkür ederim. Çocuklar Kıvanç bana pansuman yapıyor değil mi? Şöyle arkadaşlar biraz sarardı. Bu iltihaplanmasını falan sağlıyor. Şu şekilde. Tamam. Daha sonra üstünden bir şerit şu banttan geçiyoruz.
Ben acı kadar önce bu yap.
Evet. Evet arkadaşlar ilk başta ben bu kadar yeter.
Ben ya ila lütfen ben yap.
Tamam. Tamam sen yap. Oh koptu. Tut bakalım bandı. Şöyle yapacağız sen de. Tut sen de. Dur bekle bekle yanlış yaptık. Bekle. Hı, tamam. Geçir şimdi. Çevir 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 çevir. Aferin sana. Şu şekilde arkadaşlar böyle oldu. Daha sonra sargı bezimizden takacağız. Şimdi bize makas lazım.
Ben de açacağım.
Kıvanç oradan senin küçük makasını getirir misin?
Tamam.
Büyük makası şimdi arkadaşlar ben okula gittiğim için resim çantamda hiç bulamam. Hadi koş oradan hemen. Kamera niye kayıyor ya? Kıvanç masayı kaydırıyor. Oradan heh, küçük makası getir mavi. Getir koş at. Ay atma ya da. Geliyor. Geliyor. Yatağa çık, yataktan buraya gel. Oradan çıkabileceğim mi?
Okay,
Oh çıktı. Kıvanç'ın küçük makası arkadaşlar. Şimdilik bununla keseceğim. Küçük büyük makası. Şu kadar yeter.
Hemen geçelim.
Tamam. Dur. Önce be boyunu belirleyelim. Şu kadar yeter değil mi? Al.
Hemen geçelim.
Tamam gel. Buradan keseceksin. Aferin. Kıvanç. Ay. Elimi kesiyordun. Yavaş ol. Bak. Şurada nereden yan belirlemiş ki? Sen bak ucunu kesmişsin bile. Aferin sana ablacığım. Heh. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun üst kısmını soyalım. Arkadaşlar ben şu anlık şunu yaptım. O sırada da buraları biraz toplayalım değil mi Kıvanç? Çünkü biraz dağıldı pamuğumuzu.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Kapattık. Pamuk sen burada dur. Bantımız da burada dursun. O zaman şunu hemen açalım. Nasıl soyacağım bunu? Nasıl çıkartacağım? Normalde annem yapıyordu arkadaşlar. Bazen ben kendim yapıyorum. Kıvanç'la hiç denemedik değil mi Kıvanç? Sen benim e, parmağıma ne yapıyorsun? O zaman arkadaşlar hepiniz bu videoya bir like atın. Bana geçmiş olsun.
Bir iki hafta böyle duracağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten açık durunca. Dün hatta biz teyzemlere gitmiştik. E, tramvayla gidecektik. Çünkü babamın işi vardı. Arabayla bırakamadım. Tramvayla gideceğimiz için arkadaşlar ben de pansuman yapmayı unuttum. Orada hep tramvay çok pis değil mi Kıvanç? Mikroplar var.
Evet.
Mikrop ne? Biliyor musun?
Bir kop.
Mikrop, evet. Mikroplar vardı. Ben bunu niye bir türlü açamadım? Sen yapabilir misin Kıvanç?
Evet.
Nasıl yapacaksın? Hadi çıkar bunu. Çıkar. Oldu. Hadi çek bunu. Kıvanç bunu çek. Tut. Çek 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 çek. Aferin. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyoruz. Kıvanç hadi sar. Hadi sen bana yapacaktın. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle çevireceğim. Altına da ince bir bant seriyorum ki o ilaç bulaşmasın diye, değil mi?
Evet. Çocuk ay.
Bitti.
Bitti. Evet.
Gördüğünüz gibi. Normalde şu küçük parmağıma da ben yapıyorum. Çünkü bu da çok acıyor. Şöyle gözüküyor mu? Kapatır mısın? Çekmecelerimi açıyor arkadaşlar. Kıvanç şimdi sana bir görev vereceğim.
Hı.
Eğer bu görevi yaparsan bu videoya on like gelecek. Yapar mısın?
Oha, evet.
Peki. Bu makası gidip yerine koyabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. ona kadar sayıyorum çocuklar. on saniyede eğer gidip koyarsa sayacağım. Hadi. İnsin öyle başlatıyorum. İn. İn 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 in. Hadi. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, dört.
Bir.
Hadi koş buraya kadar. beş, altı, gel, yedi, sekiz, dokuz ve on. Arkadaşlar bildiğiniz tam on saniyede yaptı. Aferin sana, nasıl yaptın? Şunun çöpünü de hemen çöpe atalım. Hadi at çöpe. At çöpe bunu. At çöpe. Bunu da çöpe atabilirsin.
O zaman.
Aferin sana. Oo, yavaş. Arkadaşlar şu an sorguluyor.
Evet, peki, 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 peki.
Kapat. Arkadaşlar şu an soruyor olabilirsiniz. Bu kadar şeyin içinde neden şey var? Bunlar başka ilaçlar. Şurada benim şeyim var aslında. Bunu benim yapmam gerekiyor. Kıvanç çekilir misin? Sargı bezi arkadaşlar.
Evet.
Burada sargı bezi var ama ben şu anlık bunu takmayacağım. Onu dışarı çıkarken taksam daha iyi olur.
Evet. Oraya açık ayar.
O zaman şimdi hemen pamuğumuzu koyuyoruz.
Eğer korek.
Bu bantımızı da koyuyoruz arkadaşlar. Bu burada kalıyor. Onu çekmeceme koyuyorum. Poşetimiz hazır. Değil mi Kıvanç? Ne yapıyorsun? Göster onu.
Korek.
Kum saati değil mi?
Aç.
Işığını açalım.
Eleman görüşer.
Ters çevir, kumlar dökülüyor ama arkadaşlar görmüyor. Kameraya göster. Kamera görmüyor. Bak böyle getir.
Evet, çok güzel. O zaman bu burada yanarken biz de ne diyelim o zaman, bay bay yapalım. Hepinize görüşürüz çocuklar. Bay bay yap.
Evet. Bye bye.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sen de söyle, abone olun, like atın de.
Yalık aç o mini oy.
Like at, abone ol diyor arkadaşlar. O zaman Kıvanç'ın dediğini olmayın arkadaşlar.
Evet.
Benim parmağım için de lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.